Deccal rivayetler içinde sünnet-i hüda veya sahih rivayet olduğu kanaatini taşımıyor.
Mehdi rivayetleri hocam
Mehdi rivayetleri hakkında İbn Haldun'un vardığı sonucu biraz önce söyledim. Ben de o sonuca katılıyorum.
söylemiştiniz. Anladım. Yani Hz İsa'nın inmesi,
Hz İsa ayrı. Hz İsa'nın inişi konusunda Buhari'de iki rivayet.
o da Mehdiyetle birleştiriliyor ya.
İki rivayet var. Birleştirilemez. O ayrı bir mesele. Hz İsa'nın inişi meselesi Kur'an'daki bazı ayetlerin yorumuna dayandığı kanaatim vardır. O ayetlerin yorumunda takdim tehir yapılıyor. İnni muteveffike ve rafi'uke ileyye iken, yani önce seni öldüreceğim sonra katıma alacağım ayeti sanki oradaki ölüm uyku ile, yani tevil ediliyor.
Sonra
Yani zorlama bir teville ve ref edilme de aslında ruhların kabz edilmesi Kur'an'da başka yerlerde de Allah'ın katına alması, ruhları katına alması söz konusu olduğu halde nedense orada daha farklı bir muamele yapılıyor, daha farklı bir yoruma gidiliyor.
çekilme, yükseltme.
Bunlar her halükarda o yorum veya şu yorum imanın konusu değildir. Eğer böylesine önemli bir mesele gerçekten dinin asli bir mevzu olsaydı Kur'an bu konuda bize açıkça hiç tartışmasız bir nas sunardı.
Nas söz konusu.
Anlatabiliyor muyum? Bu kadar önemli bir meselede Kur'an'ın nas sunmamış olması bizim için bir delil değildir. Hadise budur.
Peki hocam, çok çerçeveyi geniş olduğu için çizebildiğimiz kadar çizdik.